Evet, biraz e, futbol oynayalım dedik. Birazcık oynayalım. Bir tur atacağız zaten. Uzun sürüyor. İki yıl önce açtım hesabı zaten. Hadi ya, girersen artık. Hadi. Heh, girdi. Hemen oyun planını gösterelim. Böyle. Şimdi bir tane maç atacağız. Çok uzun sürüyor zaten. Hemen girelim. Hadi bakalım. Hmm. Hakan Çalhanoğlu. Hadi. Heh, böyle. Hadi bakalım. Zaten Y Z'ye karşı oynuyoruz. Kolay. Ah be, güzel tuttu adam. <clears throat> Şut, şut. Ne oldu ya? Oo. El. Yok. Ne oldu? Anlamadım, bir dakika. Ha, evet. Offside. Şuradan şöyle. Şut şut. Rafinha vur. Lan Rafinha senin ben. Vur lan, vur vur. Ah be. Neyse. Uzak. Uzak oynamadı. Okey. Okey. Hadi. Hadi. Ah. Hadi ya, hadi ya.
Al lütfen şu topu. Heh. Nereye nereye? Tamam. Ya nasıl alabiliyorsun ya? Uy, çok güzel bir gol. Güzel. Çok güzel kontrol. Panenka olmaz ya. Aa, taç. Adamlar iyi oynuyor ya. Yezele. Tamam, bir gol daha. Aldık. Okey. Bas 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 bas. Bas. Şut. Oo, yine bir gol. Lionel Messi. Zaten oyunu yükleyince Messi direkt beleşe veriyor.
The goal scorer for Galatasaray.
Of, güzel. Güzel gidiyoruz.
Lionel Messi.
Hani kalanı neyse. Güzel. Lan yanlış yapmışız. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Bas şut şut. Gol. Çok güzel bir gol. Phil Foden.
Çok güzel bir gol. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
The goal
Daha yeni kurdum da yani isteyen yapsın, isteyen yapmasın.
forty minutes is number ten, Phil Foden. Phil Foden.
Birazcık ses geliyor da sorun olmaz. Hadi hadi hadi. Kaptık. Pas. Hadi. En güzel bir pas. Orta. Hadi.
Added time.
Pas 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 pas. Şut. Şut şut. Vur. Ah be. Hayır. Çok güzeldi. Neyse. Onu alırsak gol. Şut. Tamam. Corner. Sorun yok. Corner. Hem bitti zaten. Corner'i kullanınca bitiyor. Şut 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 şut. Tamam, bitti. İlk yarı bitti. İleri. Bir. İkinci yarı. Mükemmel bir gol. İkinci yarıda ilk golümüz. Gol, gol, gol. Mükemmel bir gol. Hadi bakalım. Daha var biraz. Uzun sürüyor. Aslında saniyeye bakarsanız hızlı hızlı gidiyor. Gol. Okey. Çok güzel.
Zaten gerçek adamlarla oynamadığımız için böyle oluyor. Yoksa gerçek adamlarla oynasak direkt birazcık zorlanırız. Messi'den bir no gol. Messi'den bir asist. Phil Foden. Hop. Şöyle gidiyoruz. Messi, Messi, Messi. Messi bir gol. Oley be. dokuz sıfır. Topu alırız. Aldık.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Bas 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 bas. Lan bas ya. Allah Allah. Of, taç. Tamam. Ya oğlum nasıl çıkıyor ya? Tamam. Tamam, sen defansına geri dön. Gol. Çok güzel. Gayet güzel. Orada sponsor değil, onu da söyleyeyim. Aa, niye dokundum ki? Neyse.
Substitution.
Hadi. Ah.
Substitutions taking place.
Alırız ya. Çeviremezler diye düşünüyorum. Ah be. Foden ya. Neyse, güzel. Gayet iyi. Şuradan şuraya atacak. Tamam, bastık. Pas. Şut şut şut. Ya şut şut. Şey, Neymar? Neymar? Ah be.
Gayet iyi. Gayet iyi. Pas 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 pas. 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 Şut. Ah oğlum. Neden çaplaştık ya? Nasıl nasıl koşuyor be? Hayır ya. Neyse ya, alırız, sorun yok. Allah'ım ya, yeter. Çıkma artık. Allah. Aa, Rafinha yapma ya. Neyse. Güzel. Yeniyoruz. Nasıl çıkartmadı ya?
Six added minutes has been indicated.
Akanji gidiyor. <laughs> Defansla gidiyorum. Ah. Tabii defans olduğu için. Çıkma. Pas pas pas. Arkadaşım neden yapıyorsun ya? Yendik. on bir sıfır. Gayet güzel. Gayet iyi. Video burada bitmiştir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.